Merhabalar, bu bölümümüzde Yeşil Yol filmini yorumlayacağız. İyi seyirler. Yeşil Yol bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı, başrolünü Tom Hanks'in oynadığı dram filmidir. Film Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanmıştır. John Coffey adında iri yarı bir adam iki küçük kızı öldürmek suçundan idama mahkum edilir. Ürkütücü görünümünün aksine oldukça ince ve karmaşık bir iç dünyası olan Coffey, bazı doğaüstü güçlere sahiptir. Hapishanenin infaz odası baş gardiyanı Paul Edgecomb'un ona gerçekten suçlu olup olmadığını sorması ile birlikte aralarında bir diyalog başlar. Hasta olan Edgecomb'un Coffey'nin güçleri sayesinde iyileşmesiyle olaylar gelişmeye başlar. Coffey, doğaüstü gücü sayesinde kendi içine çektiği hastalıkları ağzından serbest bırakarak hayatına devam edebilmektedir. Edgecomb'un Coffey'nin bu gücünün farkına varmasıyla Coffey'e olan düşünceleri tamamen değişmeye başlar. Coffey bu gücü sayesinde mucizeler yaratmaktadır ve Edgecombe bu mucizenin yaşamaya devam etmesi gerektiğini düşünmektedir. Fakat idam mahkumun geri dönüşü yoktur ve suçsuz olsa bile John Coffey idam edilecektir. Biraz da filmin bilinmeyenlerinden bahsedelim. bin dokuz yüz otuz ikide geçen hikayede John Coffey elektrikli sandalye ile idam edildi. Gerçekte Louisiana eyaleti hikayenin geçtiği yıldan beş yıl sonra elektrikli sandalyeyi kullanmaya başladı. Film setini ziyareti sırasında Stephen King elektrikli sandalyeye oturmak istemiş. Tom Hanks de canlandırdığı gardiyan rolünden çıkmayarak bu kısımdan kendisinin sorumlu olduğunu ve buna izin vermeyeceğini söyleyerek King'i şakalamış. Stephen King daha önceki filmlerle karşılaştırıldığında Yeşil Yol filmini kitabına en sadık uyarlama olarak nitelendirmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde Stephen King'in kitaplarından uyarlanan otuzdan fazla film olsa da gişede yüz milyon dolar barajına geçen ilk ve tek film Yeşil Yol'dur. Tom Hanks filmdeki gardiyan rolünün geçmişte Esaretin Bedeli'ndeki Andy rolünü geri çevirmek zorunda kaldığı için kabul etti. Çünkü bu sebepten dolayı yönetmene borçlu olduğunu düşünüyordu. Bay Jingles olarak gördüğümüz fare sahnelerinde on beş farklı fare kullanıldı. Her bir fare farklı bir numarayı öğrenmesi için aylarca eğitildi. Aslında sırada filmde en beğendiğimiz replikler var. Fakat sadece bir tanesini söylesem yeteri kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Yoruldum patron. Yollarda, yağmurdaki bir serçe kadar yalnız olmaktan yoruldum. Yanımda hiç arkadaş olmamasından bıktım. Nereye gideceğimizi, nereden geldiğimizi söyleyecek biri olmamasından bıktım. Her gün dünyada hissettiğim ve duyduğum acılardan bıktım. Çok fazla var. Sanki her an için kafama cam parçaları batıyor. Anlıyor musun? Karanlıktan korkuyorum patron. Lütfen ışığı kapatma. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.